Arkadaşlar. Bugün Datça şeyinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu üçüncü bölüm olacak sanırım. Çok güzel bir şekilde Datça anlatımına devam ediyoruz. Ama bazen sıkılıyorum falan diye yorumları yazabiliyorsunuz. Ben de size bir gün orman çiftliğini, şöyle orman çiftliğini de bir göstereyim. Şöyle. Orman çiftliğinde küçük bir kovalamacı yapmayı düşündüm. Ve arkadaşlar takıcılardan da şöyle gösterebilirsem. Dur bilekliğimi çıkartayım. Bir saniye. Video durduracağım. Evet. Şöyle görebildiğiniz kadarıyla küçük bir bileklik görüyorsunuz. Bu bilekliği işte takıcının birinden aldık. Şöyle telefonu da geri alalım. Arkadaşlar işte böyle şu burada size küçük bir şey göstereceğim. Karıncalar. Evet. Şimdi size bir tane telefon kılıfı önereceğim. Aslında beyaz renkli ama sarardı. Şöyle. Sarardı ama beyaz renk var arkadaşlar. Çok güzel. Bakın bakalım. Tık tık yapabilmek için iki tane şey de var. Size öneririm. Şu an benim kullandığım telefona uyuyor. Markası ne telefonun? Asus. Asus. Şöyle. Şöyle. Asus yani markası. Güzel bir marka türü. Bence size de öneririm. Bu arada arkadaşlar bu video bir 30 40 like gelirim be. Öncelikle 40 lira değil. 30 like gelir mi? 40 like değil. 30 like gelir mi be? Sürekli videolarda söylüyorum. İlkinde 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 90, 100 diye gidiyoruz. Bence size bunu bir atar mısınız? Evet, bence de.
Asanım sakın arkamdan gelmesine izin verme. Hemen otur gel.
Tamam. O gün videoyu durdurdum. Anam çok diyor. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde videomuza devam edelim. Şimdi size bitkileri tanıtayım. İlk önce söylemiştim. Bu limon ağacı hastalandı gördüğünüz kadarıyla. Şöyle yapraklarından da belli olabilir. Tabii bakın bir tanesini göstereyim. Yazık. Bakın bu limon ağacımız. Şöyle göstereyim.
Limon ağacımız bu. Bu. Bu nar ağacı. Şu narlarda olgunlaşıyor gördüğünüz kadarıyla. Biraz uzak. Bakın narlarda olgunlaşıyor. Bir tane kabartayım sizin için. Kabartamıyorum, çok ağırlar. Evet. Bu. Bu da şey. Şu kabuğu gördünüz mü? İşte bu ağacı. Ağaç işte. Çok güzel böyle bir sürü sopalar böyle göstereyim nasıl aldığımızı. Şöyle görüyorum. Şu gördüğünüz süpürgeyle böyle şöyle vura vura şu göstereyim. Böyle vura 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 buradan çıkartıyordu. Ve tabii sonunda son parçası. <laughs> Hani başka yapacak bir şey yok. Son parçasını da böyle takmışız. İşte bu arada bunlar çok küçükken yaşadığım anlar. Şu an 8 yaşındayım. Gerçekten çok üzülüyorum bu anlara. Ve önceki bölümde gösterdiğim gibi şöyle böyle yine göstereyim. Arkadaşlar aralarından bir tanesini göstereyim size. Ve de adını açıklamayacağım. Yeni sulu boyamla yaptım. Çok güzel oldu. Görüyor musunuz taşı? Şöyle. İlk önce açık mavi, siyah, gri, sarı, kırmızı böyle. Hayır, kahverengi söyleyeyim. Mavi, siyah, kahverengi, sarı, kırmızı. Böyle gidiyor. Ben bunu şuralarını falan da boyarım bugün. Şöyle görüyorsunuz. Boş kalmış. Buraları güzelinden bir siyahla boyarım. Bakın şöyle kenarlarını ama şey boyayacağım kırmızı, diğer arkasını siyah boyayacağım. Şöyle koyalım. Tamamdır.
Abi evet. Gözüküyor mu?
Evet. Çok iyi bir videoya dönüştü sayılır. Ve bu kılıfımızı çıkartalım. Evet şimdi. Sonra dakika bunu yere koyacaklar. Bütün oldu saçı.
Evet arkadaşlar, büyütelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de abone olmayı çok ama çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu videolar için gerçekten çok uğraşıyorum. Sizin de iyiliğinizi alırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Başka videolar yarından sonra falan gelecektir. Siz de bence bu videoları çekmeyi unutmayın. Sizin de böyle bir kanalınız olmasını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini çalıp bir de like atarsanız çok mutlu olurum. 30 like istiyorum. Zaten tüm hepsi de ücretsiz şekilde yapabilirsiniz. Diğer kanalların hepsinin yaptıkları yalan. Aslında Date Spice sürekli mod paketi kullanıyor. O zaman videoyu burada bitiriyorum. Evet, görüşürüz. Bye bye.
Önce de bize.